R yirmi beş ile ilk defa bir motovlog çekimine çıkacağım. Yolumuz Eğirdir. Hayırlısıyla başlarız şimdi. Bakalım nasılmış bu motovlog işleri, merak ettim. Ve kameramı aldım. Evet, öndeki gördüğünüz Mustafa aynı motordan var. Çünkü güzel bir motor. Herkese tavsiye ederim. Bazıları diyor ilk motor olmaz diye ama e, bana göre e, ilk motor olabilecek statüde R yirmi beş. Görüntü kaydı ile ses kaydı ayrı cihazlarda. Bakalım montajda nasıl olacak bilmiyorum. Deneyeceğim. Göreceğiz. Eğer güzel olursa böyle devam ederim. Çünkü kameraya mikrofon e, yerleştirmem için biraz uğraşmam gerekiyor. O yüzden hiç gerek duymadım. Böyle daha iyi. Kamera dün geldi. Deneme test etme açısından Eken H dokuz R uzaktan kumandalı, güzel, wireless'li. Beğendim. Bakalım çekimi nasıl? Gündüz çekimini de merak ediyordum. Bugün deneme imkanım oldu. Aslında hava bulutlu ama olsun. Ee, genel bir çekim yapacağız. Bakalım bunlarda eksikliklerimiz nelerdir bilmiyorum. Ee, ondan sonra her gittiğim yere inşallah kendim paylaşmak istiyorum. <laughs> İnşallah kamera çekiyordur. Ee, <laughs> inşallah da telefonda sesi kaydediyordur. Ee, yoksa <laughs> bir daha Eğirdir'e gidip gelmem gerekecek. <laughs> Oo, Mustafa'dan artistik hareketler. Bu sene biraz e, hız merakı vardı bende. Bu sene artık e, öyle düşünmüyorum. Yani gittiğim yerleri paylaşmak için e, yavaş gitmek istiyorum. Ya yolların hani biraz da tadını çıkarmak için. E, o yüzden yani hız merakım yok ya. Herkese göstermek istiyorum şöyle gezdiğim yerleri. Bakalım bu seneki planlarımız da var ama e, inşallah bir aksaklık olmaz. Biz de planlarımızı gerçekleştirmiş oluruz. Şuradan Eğirdir'e doğru dönüyoruz. Evet, bakalım yolu kontrol ettik. Tamam, güzel. Evet, bir R yirmi beşi yakından görüyoruz. İzliyoruz. Evet, gayet de güzel bir motor.
Evet. Evet, motor bu. Hemen arkayı kontrol edip şöyle yandan bir daha bakıyorum. Evet, motor bu arkadaşlar. Yani şekil olarak, şemal olarak çok güzel bir motor. Tavsiye ederim. Hızlanması falan da süper. Benim ilk motorum tabii. Başka bir motor denemediğim için bilmiyorum ama ee, e, yani bu bunda aradığım her şeyi buluyorum şu anda. Keşke dört silindir olsaydı. Ee, sesi daha güzel olurdu. dört silindir motorların sesleri daha hoşuma gidiyor. Mesela altı yüz R R. Bayağı karizmatik bir sesi var motorun. Ama görüntü olarak ben e, benimkini daha çok seviyorum. İnsanlar motovlog çekerken şunu düşünüyordum zaten. Hani bir mesafeyi e, susarak gitmektense konuşarak gitmek, evet, daha farklıymış. Dediğim gibi geçen sene tabii ki motosiklette benim motovlog düşüncem yoktu. Hani gittiğim yerleri paylaşayım düşüncem yoktu. O yüzden e, hani sadece hız yapmak isteği vardı biraz da. E, bu sene motovlog çekimlerine başladım. E, isteğim de şu, hani gittiğim yerleri insanlara göstermek, insanlarla paylaşmak. Belki gitmek isteyenler olur aynı yerlere, belki kalmak isteyenler olur. Özellikle de şu kamp işleri çok hoşuma gidiyor. İnşallah bu seneki planlarım arasında kamp da var ama e, ne kadar gerçekleşir? Sadece biz şu anda plan kuruyoruz. Ne kadar gerçekleşir bilmiyorum ama şöyle bir çadırlı kamp e, düşünüyorum ya. Arkadaşlarla beraber düşünüyoruz. O zaman da gidersek zaten gene çekimlerini yaparım. Paylaşırım da. Bakalım ne kadar olumlu tepki alırız, ne kadar almayız bilmiyorum ama ben mutluysam gerisi önemli değil. Tepki çok da umurumda değil yani. Ee, şu anda da yaptığım iş çok hoşuma <laughs> gidiyor. Bakalım.
Motosiklete beni başlatan arkadaş bu öndeki arkadaş oluyor. Hiç hayalimde, aklımda yoktu. Ee, bir gaza gelmeyle gittik, ehliyet aldım. İşte sonra Eylül'de motosiklet aldım. Eylül'ün biri itibariyle motosikletim oldu. İlk motosikletim tabii R yirmi beş. Önceden yüz yirmi beşlik düşünüyordum ama iyi ki almamışım. Oturuş pozisyonu çok e, rahatsız edici. Hızımız şu anda yetmiş. Gayet standart, stabil, sabit bir şekilde gidiyoruz. Özgürlük şu ya, motosiklet insana özgürlük veriyor. Ben onu anladım. Hani tehlikeli diyorsunuz ama e, tehlikeli olan motosiklet değil, tehlikeli olan üstündeki insanmış. Nasıl ki mutfaktaki bıçaktan korkmuyorsanız, ona bakarsanız mutfaktaki bıçak da tehlikeli. Hani motosiklet insanı öldürür falan diyorlar ama e, mutfaktaki bıçak da insanı öldürür sonuçta. Motosiklet tehlikeli değil, üzerindeki insan tehlikelidir. E, kendinize hakim olabiliyorsanız e, sürüşün tadını çıkarırsınız. Şu anda yetmiş beşte gidiyorum. Gayet güzel. Mütevazi bir sürüş. Tehlikeli motosiklet yoktur. Tehlikeli insan vardır. Motosiklet size sadece özgürlük sunar. Bu özgürlüğün tadını çıkarabilirseniz ne mutlu size. Ama bu özgürlüğü yanlış bir şekilde e, değerlendirirseniz e, kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden de e, motosiklet kullanırken ekipmanlarınızı takmaya özen gösterin. E, trafik kurallarına uyun. İnsanlara, yayalara saygı gösterin ve sonuna kadar özgürlüğün tadını çıkarın. Ben size bunu diyebilirim. Hani araba bu özgürlüğü vermiyor. Ee, şimdi motosiklet kurun, kullanınca yani çok fazla deneyimim, tecrübem yok ama motosiklet kullanınca şunu anladım ki e, araba gibi bir e, kutu içerisine sıkışmıyorsunuz motosiklette. Yani o havayı hissedebiliyorsunuz. Araba bunu vermiyor. Her yere bakabiliyorsunuz. Etrafınız tamamen açık. Ee, şu anda bun, bunu e, yani anı yaşıyorsunuz gibi bir his var. Tabii ki araba daha konforlu. Ona bir şey diyemem. Müziğinizi açarsınız, klimanızı açarsınız ya da kaloriferinizi açarsınız, gidersiniz ama e, sonuçta bir fanus içerisinde bu özgürlüğü tam yaşayamıyorsunuz. Bir noktada evet araba özgürlük veriyor ama tam özgürlüğü sağlayamıyor. Motosiklet aslında burada devreye giriyor ve o özgürlüğü e, sağlamanızı yardımcı oluyor. Ama motosiklet e, kimisinin görüşüne göre motosiklet tehlikelidir. Yok, tehlikeli değildir. Onu söyleyeyim. Tehlikeli motosiklet yoktur. Tehlikeli insan vardır.
Buradan sosyal mesaj da vereyim yani, ekipman takmaya özen gösterin. Ee, trafik kurallarına uymaya çalışın. Kendinize bir aksiyon kamerası alın. Gittiğiniz yerleri ölümsüzleştirin. Gidin onları montajlayın. Diğer insanlar nasıl yapıyorsa biz de ee, böyle gittiğimiz yerleri hani birilerine göstermek için, evet bir noktada tabii ki, ama ee, yani ge- geleceğe yönelik anı oluşturuyorsunuz böyle. O çok güzel bir şey. Yani ben şuralara vay be ben, ben gitmişim buralara diyebileceğiniz anılar oluyor. Güzel anılar inşallah. Yani başımıza kötü şeyler gelmediği sürece İnşallah bu motosiklet anıları da güzel olur. Ee, Evet, Eğirdir'e de yaklaşmış bulunmaktayız. Şu dağın kenarında Eğirdir var. Görüyorsunuz, karlı bir dağ. Anlata anlata gidiyorum. Şu anda zaten bunu izleyecek çoğu kişi zaten Eğirdir'i biliyordur herhalde, benim yakın çevrem. Ama olsun, ben bir anlatayım da. Belki özgürlüğün, e, gerçek hayattaki özgürlüğün, sanal alemdeki değil de gerçek hayattaki özgürlüğün tadına varmak isteyen ve motosiklet almak isteyen birilerine öncülük etmiş oluruz biz de. Evet, şu virajları aşıp biraz yukarı çıktıktan sonra, tepeyi aştıktan sonra muhteşem Eğirdir manzarasını göreceğiz.
Güneş de çıktı şansımıza. Vallahi çok şanslıyız. Çok çok şanslıyız. Açık havada. Yani şu anki hayal ettiğim şey, e, yolların kenarlarının yemyeşil olması. Şöyle ağaçlar yeşersin. Mutlaka o zaman, e, tadı daha çok çıkacaktır bu yolculuk hikayelerinin. Oo, işte şu manzaraya baksanıza ya. Şuraya yavaş gitmek istiyorum. İşte şu manzara benim çok hoşuma gidiyor. Sessizlik, durgunluk, sakinlik. Yani şu manzarada her şey var. Ne bileyim, bazen şehirden kaçıp yani şurayı yaşamak istiyor insan ya. Şöyle durgunluk, durağanlığı yaşamak istiyor. Ne kadar durgun bir göl. Evet, biraz daha yavaşlayalım. Evet, Eğirdir'in dağları. Güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Her türlü zorluğa. Eğirdir'in dağları. Ve Eğirdir'in muhteşem manzarası. Özellikle yavaş gidiyorum ki hani kaçırmak istemiyorum ya şu güzelliği. Bu seneki sloganımızı yerine getiriyorum yani. Aman be. Şu, evet, Eğirdir manzarası. Yani Isparta'nın sevdiğim en güzel manzaralarından birisi. Bir burayı çok seviyorum. Bir de Antalya yolu çok güzel. Ne bileyim ya. Bir şekilde tabiat bana gel gel diyor.
Evet. Görelim, gidelim, gezelim. Arkadaşlar gezin ya. Yani fırsatınız varsa, sorumluluklarınızı yerine getirmişseniz gezin. En güzel tavsiyedir bu. Evet, Eğirdir Kalesi. Görmeyenler için. Yani buraya gel. Bütün sıkıntını, stresini at git. Eğirdir'in durgun olmasının sebebi de bu zaten. Herkes geliyor, sıkıntısını, stresini buraya atıyor. Bu garibim Eğirdir ne yapsın? Bütün sıkıntı stresle ne yapsın? Mecburen durgun. Evet, Eğirdir'de insanların kamp yapmak için ya da insanların piknik yapmak için geldikleri bir alan. Genelde biz de buraya geliriz. Oo, yeni yerler açılmış. Vay vay vay, süper. Evet. Buraya gel, saatlerce otur. Eğirdir sana bir terapi yapsın.